Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte roket atar yapacağız. Minecraft Pocket Edition'da tabii ki. Gördüğünüz gibi şöyle yapmaya başlayalım hemen. Malzemeleri diyeyim ben size arkadaşlar. Şöyle bazen hata yapabiliyoruz, yapamıyoruz. Kırılıyor yaptığımız her şey. O yüzden ben obsidyen kullanıyorum. Hata olmasın diye. Yani olunca da kırılmıyor yani obsidyen patlayınca T N T. Neyse arkadaşlar, buradan obsidyenimizi aldık. Sonra suyu aldık arkadaşlar. Çakmak, T N T, bir de şey, şu bir herhangi bir slab. Son slab olun. Siz benim yaptığım gibi yapın. Böyle iki tane yükseltelim bir. Hatta üç olsun. Buraya dört tane gelin arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Buraya da dört tane yapalım hadi. iki, üç, dört. Buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı. iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi şöyle buraları birleştirelim arkadaşlar. Ama şöyle doldurduk arkadaşlar. Ha, doldurduk. Tamam. Şimdi bunun ortasını bulalım arkadaşlar. Şöyle şurada ortası. Şöyle ama en önce koymamız lazım. Evet, şuraya. Ortasına arkadaşlar. Şöyle buraya kadar gelin arkadaşlar. Sonra şuraya kadar gelin. Şuradan iki tane T N T sığacak kadar yükseltin arkadaşlar. Sonra tamam, şöyle iki tane sığdı arkadaşlar. Şimdi şuraya değil arkadaşlar, şuraya şuraya koyacağız. Yani buraya değil. Oraya değil, işte buraya koyacağız. bir, iki, üç tane şöyle arkadaşlar. Sonra şunun ucunu böyle kapatıyoruz. Burada boşluk kalıyor. Oraya da suyu arkadaşlar. Böyle düzenek böyle arkadaşlar. Şimdi fırlatalım. Şuradan soldan sağa doğru yapacağız. İzleyin arkadaşlar. Evet. Tekrar patlatabiliriz. Şöyle.
Çok güzel patlıyor. Şöyle tekrar tekrar yapabiliriz arkadaşlar. Şunu bir şey deneyeceğim. Blok daha yükseltsek. Şöyle de olur mu? Oo, aynı şey. Bu kadar arkadaşlar, bu kadar basit yani. Çok kolay bir şey. Siz de yapmak istiyorsanız yapın. Bugünkü videonun da sonuna gelelim. Kısa oldu video. Patladı, videonun sonuna gelelim. üç, bir, iki. Bye.